60 yaşından sonra denizin bize sunduğu bu muhteşem lezzetleri tabağımıza koyarken acaba doğru seçimler mi yapıyoruz? Çoğumuz balık yemenin her zaman sağlıklı olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama ya size desem ki bazı deniz ürünleri aslında hafızanıza, kemiklerinize ve kalbinize zarar verebilirken bazıları adeta gençlik iksiri gibi çalışıyor? Pek çok insan özellikle 60 yaşından sonra bilmeden zararlı olabilecek balıklar tüketiyor ve sonra neden yorgun, unutkan veya eklem ağrıları yaşadığını merak ediyor. Bu durumun altında yatan sır doğru balık seçimi. Doğru seçimler yapmak sadece enerjinizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda beyin sağlığınızı destekler, kemiklerinizi güçlendirir ve kalp hastalıkları riskini azaltır. Bu videoda kesinlikle uzak durmanız gereken o 4 tehlikeli deniz ürününü ve her gün tüketmeniz gereken 4 mucizevi balığı derinlemesine inceleyeceğiz. Sağlıklı yaşlanmak, dinç kalmak ve hayatın tadını doyasıya çıkarmak için bu bilgiler altın değerinde olacak. Sakın kaçırmayın, videonun sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir bilgiyle karşılaşacaksınız. Peki, hangi balıklardan uzak durmalıyız? Hangi balıklar aslında sağlığımız için gizli bir tehdit oluşturuyor? Gelin bu sorunun cevabını vererek başlayalım. Listemizin ilk sırasında ülkemizde de oldukça sevilen ama ne yazık ki dikkatli tüketilmesi gereken bir balık var. Kılıç balığı. Kılıç balığı, derin denizlerin güçlü avcısı olması sebebiyle ömrü boyunca vücudunda yüksek miktarda cıva biriktirir. Cıva, özellikle yaşlı bireyler için ciddi bir sorun teşkil eden nörolojik hasarlara yol açabilir. Unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü, hatta ruh hali değişiklikleri gibi belirtilerle kendini gösterebilen bu cıva birikimi beynimizin çalışma şeklini olumsuz etkiler. Düşünsenize, sabah kalktığınızda anahtarınızı nereye koyduğunuzu hatırlamakta zorlanmak, yeni şeyler öğrenmekte güçlük çekmek veya basit günlük işlerde bile kendinizi yorgun hissetmek ne kadar da can sıkıcı olabilir. İşte kılıç balığı gibi yüksek cıva içeren balıkların düzenli tüketimi bu tür sorunları tetikleyebilir veya mevcut durumu kötüleştirebilir. Özellikle 60 yaş üstü kişilerde sinir sistemi daha hassas olduğu için cıvanın etkileri daha belirgin hissedilebilir. Ayrıca cıva, böbrek fonksiyonlarını da etkileyerek genel sağlığımızı tehlikeye atabilir. Bu yüzden balık tezgahlarında gördüğünüz o büyük, gösterişli kılıç balıklarından mümkün olduğunca uzak durmanızı, eğer çok canınız çekerse de çok nadiren ve küçük porsiyonlarda tüketmenizi tavsiye ederim.
Unutmayın, balığın büyüklüğü ne kadar fazlaysa içerdiği cıva oranı da o kadar yüksek olma eğilimindedir. Çünkü bu balıklar besin zincirinin en tepesinde yer alır ve kendilerinden küçük balıkları yedikçe cıvayı da vücutlarında biriktirirler. Kılıç balığı yerine omega-3 yağ asitleri açısından zengin ancak cıva oranı düşük olan başka deniz ürünlerini tercih etmek çok daha akıllıca bir seçim olacaktır. Gelelim listemizdeki ikinci tehlikeli balığa. Büyük ton balığı türleri. Özellikle mavi yüzgeçli ve iri gözlü ton balıkları, kılıç balığı gibi besin zincirinin üst sıralarında yer aldıkları için yüksek miktarda cıva biriktirebilirler. Konserve ton balığı dendiğinde akla ilk gelen light ton balıkları genelde küçük orkinos türlerinden yapılır ve daha düşük cıva içerir. Ancak ton balığı steak olarak tükettiğimizde, yani iri dilimler halinde kesilmiş büyük ton balıklarını yediğimizde, tıpkı kılıç balığında olduğu gibi ciddi cıva riskleriyle karşı karşıya kalırız. Cıva, vücudumuza girdiğinde sadece beyin fonksiyonlarımızı değil, aynı zamanda kalp ve damar sağlığımızı da olumsuz etkileyebilir. Yüksek tansiyon, kalp ritim bozuklukları gibi sorunlarla mücadele eden 60 yaş üstü bireyler için bu tür riskleri artırmak hiç de istemeyeceğimiz bir durumdur. Ton balığı, protein açısından zengin olmasıyla bilinse de yanlış türünü seçmek faydadan çok zarar getirebilir. Özellikle sık sık ton balığı tüketenlerdenseniz, küçük orkinos türlerinden yapılan ve üzerinde light veya skipjack yazan konserve ton balıklarını tercih etmeniz, taze büyük ton balığı bifteklerinden uzak durmanız önemlidir. Unutmayın, haftada 2 kereden fazla büyük ton balığı yemek, vücudunuzdaki cıva seviyesini tehlikeli boyutlara çıkarabilir. Sağlığımız için attığımız her adımda bilinçli seçimler yapmak, uzun ve kaliteli bir yaşam sürmemizin anahtarıdır. Bu yüzden denizden gelen her lezzeti sorgulamak, içeriğini ve potansiyel risklerini bilmek bizim için bir zorunluluktur. Şimdi isterseniz hangi balıkların listemizde başka yer aldığını ve onlardan neden kaçınmamız gerektiğini daha detaylı konuşalım. Bu bilgiler mutfağınızda yapacağınız seçimleri derinden etkileyecek ve sizi daha sağlıklı bir geleceğe taşıyacak. Listemizin devamında hangi balıklardan kaçınmamız gerektiğini ve sonra da sağlığımız için birer mucize olan balıkları konuşacağız. Üçüncü sırada ise bazı kültürlerde popüler olsa da bizim sofralarımızda çok sık rastlamadığımız ama yine de bahsetmemiz gereken bir balık var.
Köpek balığı. Evet, yanlış duymadınız, köpek balığı. Köpek balıkları okyanusların en tepesindeki avcılardır ve yaşam süreleri boyunca o kadar çok cıva biriktirirler ki tüketimleri insan sağlığı için son derece tehlikeli olabilir. Bilimsel çalışmalar köpek balıklarının etlerinde bulunan cıva miktarının sağlık otoritelerinin belirlediği güvenli limitlerin çok üzerinde olduğunu göstermektedir. Bu aşırı cıva birikimi sadece hafıza ve beyin fonksiyonları üzerinde değil, aynı zamanda sinir sistemi, böbrekler ve bağışıklık sistemi üzerinde de yıkıcı etkilere sahip olabilir. Yaş ilerledikçe vücudumuzun cıvayı atma kapasitesi de azalır. Bu da köpek balığı gibi yüksek cıva içeren balıkların yaşlı bireyler için çok daha riskli hale gelmesine neden olur. Ayrıca köpek balıkları nesli tükenme tehlikesi altında olan türler arasında yer aldığı için etik açıdan da tüketilmesi önerilmeyen bir deniz ürünüdür. Bu nedenle balık tezgahlarında veya menülerde gördüğünüz köpek balığı ürünlerinden kesinlikle uzak durmalısınız. Unutmayın, bazı egzotik lezzetler sağlığınızdan ve gezegenimizin geleceğinden daha değerli değildir. Dördüncü ve belki de sizi en çok şaşırtacak balık ise maalesef ki çok yaygın olarak tüketilen çiftlik somonu. Somon, omega 3 açısından zengin olduğu için genellikle sağlıklı kabul edilir. Ancak burada önemli bir ayrım var. Yabani somonla çiftlik somonu. Çiftlik somonları dar ve kalabalık havuzlarda yetiştirilir ve doğal ortamlarından çok farklı bir diyetle beslenirler. Bu balıkların yemleri genellikle tahıl bazlı olup omega 6 yağ asitleri açısından zengindir. Vücudumuz için omega 3 ve omega 6 yağ asitlerinin dengesi çok önemlidir. Omega 3'ler iltihabı azaltırken omega 6'lar aşırı tüketildiğinde iltihabı artırabilir. Çiftlik somonunun omega 3, omega 6 oranı yabani somona göre çok daha dengesizdir ve bu da vücudumuzda kronik iltihaplanmayı tetikleyebilir. Kronik iltihaplanma ise kalp hastalıkları, diyabet, artrit ve hatta bazı kanser türleri gibi pek çok yaşa bağlı hastalığın temelinde yatan bir faktördür. Ayrıca çiftlik somonları, yemleri ve yaşam alanları nedeniyle PCB'ler, poliklorlu bifeniller ve dioksinler gibi çevresel toksinleri daha fazla biriktirme eğilimindedir. Bu kimyasallar uzun vadede karaciğer hasarı, bağışıklık sistemi sorunları ve sinir sistemi bozuklukları gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Çiftlik somonlarına verilen antibiyotikler ve parazit ilaçları da ayrı bir endişe kaynağıdır. Hatta çiftlik somonlarına etlerine o karakteristik pembe rengi vermek için yapay renklendiriciler de eklenebilir.
Bu yüzden somon tüketmek istiyorsanız her zaman yabani somonu tercih etmeye çalışın. Unutmayın, her somon sağlıklı değildir. Kaynağına dikkat etmek çok önemlidir. Şimdi de gelin, sağlığımıza sağlık katacak, tabaklarımızdan eksik etmememiz gereken o harika deniz ürünlerine bir göz atalım. Evet, doğru seçimler yaptığınızda denizden gelen bu mucizeler sizi adeta yeniden canlandırabilir. İlk sırada Karadeniz'in gözdesi, sofralarımızın baş tacı olan hamsi var. Küçük boyutlarına aldanmayın, hamsi tam bir besin deposudur. İçerdiği yüksek miktardaki omega 3 yağ asitleri, özellikle EPA ve DHA, kalp sağlığımız için inanılmaz derecede faydalıdır. Bu yağ asitleri kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye, kan basıncını dengelemeye ve damarlarımızdaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Düşünün, her lokmada kalbinize bir iyilik yapıyorsunuz. Hamsi sadece kalbimiz için değil, beyin sağlığımız için de vazgeçilmezdir. DHA, beyin hücrelerinin yapı taşlarından biridir ve düzenli hamsi tüketimi hafızayı güçlendirmeye, bilişsel fonksiyonları desteklemeye ve hatta Alzheimer gibi yaşa bağlı demans riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca hamsi, kemik sağlığı için önemli olan D vitamini ve kalsiyum açısından da zengindir. Özellikle menopoz sonrası kadınlar ve yaşlı erkekler için kemik erimesi büyük bir sorun teşkil ederken, hamsinin kılçıklarıyla birlikte tüketilmesi doğal bir kalsiyum kaynağı sağlar. Bu küçük balık aynı zamanda selenyum, B vitaminleri ve demir gibi diğer önemli mineralleri de içerir. Hamsinin bir diğer güzelliği de besin zincirinin alt sıralarında yer alması nedeniyle cıva ve diğer toksinleri çok az miktarda biriktirmesidir. Yani güvenle tüketebileceğiniz lezzetli ve hesaplı bir balıktır. Tavada, ızgarada veya buğulama olarak mutfağımızda hamsinin binbir türlü hali var. Haftada en az 2 kez hamsi tüketmek, sağlığınıza yapabileceğiniz en güzel yatırımlardan biri. İkinci harika balığımız ise tıpkı hamsi gibi küçük ama çok güçlü bir lezzet. Sardalye. Sardalye de hamsiye benzer şekilde omega 3 yağ asitleri açısından olağanüstü zengindir ve cıva oranı son derece düşüktür. Özellikle konserve sardalyeler pratik olmalarının yanı sıra içerdiği küçük yenilebilir kemikleri sayesinde mükemmel bir kalsiyum kaynağıdır. Bir kutu sardalye günlük kalsiyum ihtiyacınızın önemli bir kısmını karşılayabilir ve bu da kemik erimesiyle mücadelede çok büyük bir avantaj sağlar. Düşünsenize, bir kaşıkla kolayca yiyebileceğiniz bu lezzet kemiklerinizi çelik gibi güçlendiriyor. Sardalye ayrıca D vitamini açısından da zengin olmasıyla öne çıkar.
D vitamini, bağışıklık sistemimizi güçlendirmenin yanı sıra kalsiyumun emilimi için de kritik öneme sahiptir. Güneşten yeterince faydalanamadığımız kış aylarında veya genel olarak D vitamini eksikliği yaşayanlar için sardalye doğal bir takviye gibidir. Bunun yanında sardalye protein, B12 vitamini, selenyum ve fosfor gibi birçok önemli besin maddesini de bolca içerir. B12 vitamini, sinir fonksiyonları ve kırmızı kan hücrelerinin üretimi için hayatiyken, selenyum güçlü bir antioksidandır ve hücrelerimizi hasardan korur. Sardalye, salatalarda, makarnalarda veya sadece ekmek üzerinde bile harika bir atıştırmalık olabilir. Konserve sardalye alırken zeytinyağında olanları tercih etmek ve katkı maddesi içermeyen markalara yönelmek en iyisidir. Hamsi gibi sardalye de hem lezzetli hem de sağlık dolu bir seçenektir. Bu iki küçük balık büyük sağlık faydaları sunarak özellikle 60 yaş üstü bireylerin beslenme rutinlerinde mutlaka yer alması gereken besinlerdir. Şimdi sıra geldi listemizdeki diğer iki harika deniz ürününe. Bakalım sağlığımız için başka hangi mucizeler bizi bekliyor? Şimdi sıra geldi listemizdeki diğer iki harika deniz ürününe. Bu balıklar da tıpkı hamsi ve sardalye gibi sağlığımız için adeta birer şifa kaynağı. Üçüncü sırada yüksek kaliteli omega 3 içeriğiyle öne çıkan lezzetli mi lezzetli yabani somon var. Az önce çiftlik somonunun olumsuz yönlerinden bahsetmiştik. İşte yabani somon, onun tam tersi, sağlık için bir altın madeni. Yabani somonlar doğal ortamlarında serbestçe yüzerek ve plankton gibi doğal besinlerle beslenerek büyürler. Bu doğal yaşam tarzı etlerinin daha az yağlı olmasını ve özellikle omega 3 yağ asitleri yani EPA ve DHA açısından çok daha zengin olmasını sağlar. Yabani somonda bulunan omega 3'ler vücudumuzdaki iltihaplanmayı azaltmada, beyin sağlığını desteklemede ve kalp hastalıkları riskini düşürmede olağanüstü etkilidir. Düşünsenize, yaşla birlikte artan eklem ağrılarınız varsa veya hafızanızın eskisi kadar keskin olmadığını düşünüyorsanız, yabani somon size tam da bu konularda yardımcı olabilir. Omega 3'ler, beyin hücrelerinin birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayarak bilişsel fonksiyonları güçlendirir, odaklanma yeteneğinizi artırır ve genel ruh halinizi iyileştirebilir. Aynı zamanda yabani somon, güçlü bir antioksidan olan astaksantin açısından da zengindir. Astaksantin, somon etine o güzel kırmızı rengi veren doğal bir pigmenttir ve hücrelerimizi serbest radikallerin neden olduğu hasardan koruyarak yaşlanma etkilerini yavaşlatmaya yardımcı olur.
Ayrıca yabani somon iyi bir D vitamini ve selenyum kaynağıdır. D vitamini kemik sağlığının yanı sıra bağışıklık sistemi için de hayati öneme sahipken, selenyum tiroid sağlığını destekler ve güçlü bir antioksidan olarak görev yapar. Yabani somon biraz daha pahalı olabilir ama sağlığınıza yapacağınız bu yatırım kesinlikle buna değer. Izgarada, fırında veya buğulama olarak haftada bir veya iki kez yabani somon tüketmek hem damak zevkinizi şenlendirecek hem de vücudunuzu baştan aşağı yenileyecektir. Ve listemizin dördüncü, son mucizevi balığı, uskumru. Uskumru, özellikle Atlantik uskumrusu veya Pasifik uskumrusu gibi daha küçük türleri, yüksek omega 3 içeriği ve düşük cıva seviyeleri nedeniyle harika bir seçenektir. Hamsi ve sardalye gibi uskumru da besin zincirinin alt sıralarında yer alır ve bu nedenle daha az toksin biriktirir. Uskumrunun etli ve lezzetli yapısı onu mutfaklarımızda sıkça tercih edilen bir balık yapar. İçerdiği zengin omega 3 yağ asitleri kan damarlarımızın esnekliğini korumaya yardımcı olur, kan pıhtılaşmasını önler ve kalp krizi ile felç riskini azaltır. Bu yağ asitleri aynı zamanda vücuttaki iltihaplanmayı hafifleterek artrit gibi kronik ağrıları olanlar için rahatlama sağlayabilir. Uskumru sadece omega 3 açısından değil, aynı zamanda B12 vitamini, D vitamini, selenyum ve niasin gibi önemli vitamin ve mineraller açısından da oldukça zengindir. B12 vitamini enerji üretimi ve sinir sistemi sağlığı için kritikken, D vitamini bağışıklık fonksiyonlarını destekler ve kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Selenyum, vücudumuzdaki toksinleri atmamıza yardımcı olan detoks süreçlerinde önemli bir rol oynarken, niasin, sindirim sistemi ve sinir fonksiyonları için gereklidir. Uskumruyu ızgarada, fırında veya füme olarak tüketebilirsiniz. Özellikle mevsiminde taze uskumru bulabilirseniz bu balığın tadı bambaşka olur. Uskumru hem lezzeti hem de sağlık faydalarıyla 60 yaş üstü bireylerin düzenli olarak tüketmesi gereken balıklar arasında mutlaka yer almalıdır. Gördünüz mü? Küçük bir bilgiyle hayatınızda ne kadar büyük farklar yaratabilirsiniz? Önemli olan tüm deniz ürünlerinden kaçınmak değil, bilinçli seçimler yapmaktır. Kılıç balığı, büyük ton balığı türleri, köpek balığı ve çiftlik somonu gibi yüksek cıva içeren veya sağlıksız koşullarda yetiştirilen balıklardan uzak durmak, uzun vadede sağlığınızı korumanın anahtarıdır.
Onun yerine hamsi, sardalye, yabani somon ve uskumru gibi omega 3 açısından zengin, düşük cıva içeren ve besleyici değeri yüksek balıklara yönelmek hem kalp sağlığınızı güçlendirecek hem de beyin fonksiyonlarınızı destekleyecektir. Unutmayın, yaş almak sadece bir sayı. Önemli olan o sayıyı nasıl yaşadığınız. Sağlıklı beslenmek, aktif kalmak ve doğru seçimler yapmak her yaşta dinç ve enerjik hissetmenizi sağlayacaktır. Bu bilgileri hayatınıza uygulayarak kendinize ve sevdiklerinize büyük bir iyilik yapmış olacaksınız. Peki sizin favori sağlıklı balıklarınız hangileri? Bu balıkları nasıl hazırlıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de sizin farklı tarifleriniz vardır, onları da bekliyoruz. Bu bilgileri değerli bulduysanız, lütfen videomuzu beğenmeyi ve daha fazla sağlık tüyosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmenize yardımcı olacak daha birçok değerli içeriğe ulaşabilirsiniz. Bizimle birlikte sağlıklı yaşlanmanın sırlarını keşfetmeye devam edin. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.